Geçmişle gelecek arasında köprülerin kurulduğu, büyük medeniyetlere beşiklik etmiş topraklar. Tarihi İpek Yolu'nun izlerini modern dünyanın çizgileriyle buluşturan tarihin en eski kentlerinden biri. Doğanın tüm güzellikleriyle büyülediği ve meydan okuyuşlarıyla şaşırttığı gizemli kent. Üzerinden yüzyıllar süzülürken o hep güzel, hep göz kamaştırıcı. Trabzon. Zikzaklar çizilerek yapılan zorlu bir tırmanıştan sonra Sümela Manastırı'nın muhteşem manzarasına ulaşırsınız. Dağların yamacındaki sarp kayalıkların ortasında mağaraya inşa edilmiş manastırın gizemini öğrenirsiniz. Ayasofya, yüzyılların ötesinden bir medeniyetler buluşması. İnşa edildiği günden bugüne kadar hala bir mihenk taşı.